Herkese merhaba. Hadise'nin Ebru Gündeş'in eski eşi Reza Zarrab'la aşkına dair ortaya çıkanlar ortalığı karıştırdı. Sosyal medya hesabından bir grup tarafından taciz ve tehdit ediliyorum, ben bir kadınım diyerek upuzun bir paylaşımda bulunan Hadise, Seren Serengil'i atağa geçirdi. Serengil, Gündeş'in Zarrab'a açtığı dava dilekçesinin bir kısmını okudu. Mayıs iki bin yirmi birde resmen boşanan Gündeş, davadan günler önce kızını da alıp Zarrab'ın yanına gitmişti. Gündeş'in bu olayı bilerek kızı için gittiği, ihanetten emin olduğu ve döner dönmez de boşandığı öğrenildi. Hadise'nin aşk haberinin çıkmasının ardından Amerika'da olan Zarrab'la WhatsApp'tan yaptığı konuşma ifşa oldu. Zarrab, beni de bitirdin kendini de diye sitem ederken Hadise ise seninle yaşadıklarımdan asla pişman değilim. Kaan'ı rahatlatmak için yaptım. Zan altında kaldım, mecburdum. Bana lütfen saldırma. Ayrıca resim de varmış diyerek Reza Zarrab'ı uyarıyor. Konuşmalarda Zarrab'ın Hadise'ye bıldırcın, Gündeş'e baykuş, Kaan Yıldırım'a da ayı diye hitap ettiği görülüyor. Hatta iddiaya göre ikilinin Amerika'da el ele yürürken çekilen fotoğraf karesi de dava dosyasında yer alıyor.